Sizinle birlikte avatar kombinleri vereceğim. Uzun zamandır video atmıyordum. Hazırsanız başlayalım. İlk başta bebek kombini vermek istiyorum. Ve bunların hepsi yazıyla olacak arkadaşlar. Kod vermeyeceğim yani. Hazır mıyız? İlk başta şöyle bir şey yapmam lazım. Saç başlayalım isterseniz ilk başta. Şurada buraya geldiğimizde yazacağımı size söylüyorum. Blonde hair curly. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar ve arıyoruz. İlk başlarda kötü şeyler çıkıyor ama isterseniz siz bunlardan da alabilirsiniz. Bunlar da hoş tatlı şeyler. Mesela şöyle bazılarını deneyelim arkadaşlar. Bu tatlı gözüküyor. Benim alacağım ama bu değil arkadaşlar. Daha hani ben size bir kombin ayarlarken işte kombinleri çok güzel bir tane buldum ve bunu kesinlikle arkadaşlara söylemem lazım dedim. Hazırsanız o kombini gösteriyorum. Hemen onu bulmam lazım. Neredesin? Bu muydu? Vardı ya galiba. Bu değildi arkadaşlar. Biraz altlarda. Bunu yapıyorum. Bu bu. Evet buydu. Şimdi arkadaşlar elbiseyi söylüyorum. Elbisemiz de yani herkesin bildiği bir şey olabilir. Şunu yazacağız. Hemen göstereyim. Baby pants yazıyorsunuz ve arıyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz ama ben sadece bir tane bebek olsun istiyorum ve bunu seçiyorum. Sade gözükmesi hoşuma gitti. Biraz boyum büyük. Buraya blue, ay yanlış yazdım. S yazıyoruz. İsterseniz mavi göz olabilirsiniz ama ben mavi göz istemediğimden şurada altlara da hani güzel gelen bir şey alacağım. Bunu yüzünüzü çıkarıp alabilirsiniz arkadaşlar. Benim alacağımı gösteriyorum. Bu. Hoş değil mi? Ben bunu normalde kullanırım. Sadece bebek için değil arkadaşlar. Ay yanlışını çıkardım. Şunu çıkıp böyle takalım. Evet şimdi tak tak hadi takıl. Çok tatlı bir bebek olmalı mı? Biraz şey ekleyelim mi? Böyle süsler ekleyelim değil mi? Biraz da süs ekleyelim. Süs ekleyelim. Baby yazalım. Bakın neler çıkacak. Bebek şeyleri böyle daha rahat bulabiliyoruz arkadaşlar. Bebek şeylerini şimdi bulalım. Ne alsak?
Bebek şeylerine uygun şeyler çıktı. Şunu alsak mı? Hayır ya. Böyle değişik bir şeyler istiyorum. Böyle güzel. Bak şunu tatlıymış. Bunu yapabilirim. Sizce nasıl? Ben bunu beğendim bu arada.
Ay kahverengi varmış. Kahverengiye bakalım. Şunu çıkarayım. Kahverengi daha uyumlu oldu size. Bu ne? Nasıl bebe uyumlu yok? Bu ne yani? Gölgesi mi? Evet ama değişik duruyor. Bebe uygun değil yani. O telefon nerede ama? Şöyle yapalım. Ay çok bebe uygun yapmışsınız ya, sağ olun. Bebe uygun şeyler bir sürü var arkadaşlar. İstediğinizi alabilirsiniz.
Ben böyle sadece bebek istediğim için şöyle bir bebek yaptım. Sizce nasıl olmuş? Çok tatlı değil mi? Bu arada yorumda kombinleri puanlayın arkadaşlar. Tamam, bu bebek kombini. Akşam oluyor bu arada. Şimdi büyük bir tane kombin vereyim. Büyük bir kız kombini vereceğim. Şöyle karakterimi de hangisini yapacağız arkadaşlar.
Evet, ben karakterimi yapıyorum.
Yaptım.
Tamam. Şimdi size güzel bir karakter daha vereceğim.
Sarı saçlı olsun yoksa kahverengi mi? Sarı ya. Blond. Bir tane kahverengi de vereceğim. Hayır. İki tane saç vereceğim. Bu düz saç. Straight. Düz saç isteyen buradan alır. Dalgalı
İsteyene dalgalarını da vereceğim.
Buradan çok güzel bir tane bulmuştum. Onu göstereceğim. Hatta
Şimdi güzel bir şey bulursak onu da alabiliriz arkadaşlar. Böyle her an karşıma güzel şeyler çıkıyor ya. Çok güzel ya. Çok tatlı değil mi? Biraz sanki saçım şey gibi küçülmüş duruyor. Ha? Bak. Değil bence. Şunlara falan bakalım. Şöyle biraz fazla sarı duruyor ama güzel duruyor. Hani şöyle bir kombin versek mi saçla? Verelim. Sonra şöyle bir saçımız olsun bakalım.
deneyelim.
Pantolon yapalım şimdi de. Pantolon.
Pantolon yazalım. İngilizce bir şekilde pants yazalım. Şöyle ne alsak istediğimizi seçelim arkadaşlar. Tatlı bir şey. Ay yeni şeyler gelmiş bu arada. Bu yoktu. Aa bu da yoktu. Bu var mıydı? Bu da yoktu. Ben bu çok tatlı değil mi? Bunu mu yapsam? Hoşuma geldi bir an. Gözüme çok hoş geldi. Şuna da bakayım da.
Bu da güzel oldu. Bunu yapalım bence. Tamam, bunu yapalım arkadaşlar. Sonra ne bulalım? Ne yapsak? Şurada bir tane çanta seçelim. Çanta seçeceğim arkadaşlar.
Aramayacağım.
Şuradan bir tane güzel çanta görmüştüm. Bu nasıl olur? Şöyle bakayım, biraz bebeksi durdu. Bu olmasın. Başka bir şeye bakarız. Tek o yok ya. Sonra kahverengi buraya uygun bir tane çanta arıyorum. Ama şu da olabilir. Bakın bu da tatlı. Bence güzel oldu. Bir tane kolye alalım şöyle tatlı. Şu nasıl? Arkadaşlar çok güzel olmadık mı? Yüz de alalım değil mi?
Bu yüzü belki beğenmeyenler olabilir ve kendi yüzü olmayanlar da olabilir. Kendi yüzü alalım.
Yüzü şöyle alıyoruz arkadaşlar. Ben nasıl yazmıştım? Bu Ela demek. Hazırlayız. Yani Ela gözler demek arkadaşlar. Ela gözler bulacağız şimdi buradan. İstediğimizi seçeceğiz. Bakalım ne seçsek buna uyumlu olabilir. Bunun gıdığı çıktı.
Nasıl? Tatlı durdu ama başkaları da vardı. Bakalım. Sesini çıkarmak yazılı. Bu kadar arkadaşlar. Sesini çıkarmayacağım. Bu hoş durdu gibime geldi benim. Başka ne yapabiliriz? Bakalım. Güzel bir şey arıyorum. Şöyle çok güzel olacak. Herkesin de takabileceği bir şey istiyorum. Evet, bu çok çirkin oldu gibi. Başka ne yapabilirim ki? Nasıl güzel bir şey yapabilirim? Her şey dedik. Ay ne yapayım? Tamam. Tamam, şimdi bir tane daha bir şey göstereceğim.
Belki bunu be- bu da güzel bulabiliriz gibi düşünüyorum. Face yazıyoruz. Bu da yüzler demek arkadaşlar. Türkçe karşılığı. Ha, burada tatlı bir şey bulabilirim. Hatta başka bir tane kafama katıldı. Bu nasıl olabilir? Güzel ama başkaları da var. Yüzü bir şey isteyenler olursa.
Bu da gıdık çıkardı ama. Bu da çıkmasını istemem arkadaşlar. Çok tatlı durdu. Hemen şimdi demem lazım.
Bu daha güzel. Lütfen çektim.
Durdu ben. Elimiz yakıyor arkadaşlar. Böyle bir karakteriniz nasıl? Böyle bir karakter bence çok güzel. Şöyle arkadan bakalım. Bir tane kahverengi dalgalı bir saç verelim. Aynı kombine. Ne demekti kahverengi ha? Tamam, şu an kahverengi dalgalı yazdım. Tamam, şimdi bir tane kahverengi saç bulalım. Bunlar da güzel gibi geldi şu an gözük görünüşte. Bakalım kahverengi yakışacak mı? Yakıştı arkadaşlar kahverengi de. Ben size mesela bir tane kahverengi saç bulayım ama beğenmezseniz
Tabii kendi isteğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir kahverengi saç arıyorum size şu an. Sizin beğeneceğiniz bir saç arıyorum. Ay çok aşağı gitti. Hem tatlı olsun hem böyle kullanacağımız saç olsun diye bakıyorum. Nasıl? Çok öyle
ama
değişik
bu. Başka bakalım. Bu nasıl? Ay bak bu biraz havalı durdu ama kafam çıktı olmaz.
Kafam çıkmayacak. Tatlı bir şey aradığım için bu da olmaz.
Başka Bu, bu da olabilir.
Başka bakalım.
<laughs> Bakın bu havalı durdu. Bununla bakacağız sonra. Öbürüne de bakalım. Bu da güzel. Bu kalkül biraz ayrı. Bence bu arkadaşlar. Tamam, bunu alalım. Kahverengi saç isteyenler de. Bunu alsın. E, çok mükemmel bir saçımız oldu. Çok mükemmel bir kombin oldu. Arkadaşlar. Başka ne kombini verebilirim?
Ben daha kombin vereyim o zaman. Sadece bir tane kaldı arkadaşlar kombinimiz.
Ne kombini verelim?
Ne yapalım?
Ne yapabiliriz arkadaşlar? Düşünelim. Ne kombini versem böyle havalı olsun. Cool olsun. Evet, havalı bir tane kombin alalım mı? Tamam, havalı yazacağız. Böyle havalı
şeyler alacağım. Saçımız ne olsun? Siyah olsun mu? Siyah olsun.
Deneyelim. Right. Hayır. Yazdık şu an.
Rahat dedim ben. Neyse, Hemen bakalım. Bakın bu hoş durdu. Direkt sesini de almak istemiyorum bu arada. Şöyle güzel bir saç istiyorum. Son kombinimiz. Son kombinimiz biraz daha havalı olsun istiyorum. Olmadı sarı saçla da bakalım arkadaşlar. Sarı saçlı olan iki biraz daha fazla. Ay, sarı saçlar var.
Ama alamıyoruz.
Kahverengi de bakabiliriz. Ay bu da tatlı oldu bu arada.
Bunu alalım mı, ne dersiniz?
Ha. Alalım der gibi oldum. Alalım mı?
Başka da var, bakın şu falan da var. Bunu falan da var böyle havalı istiyorsanız. Bu olsun bence ya. Sizce? Şu da var. Yok ya, bunu alalım. Bu çok havalı geldi gözüme biraz. Tamam, şimdi pantolon bulalım. Cool yazdım. Havalı olacak yani. Havalı bir tane pantolon arıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar video duraklıyken bir tane seçtim. Bunu seçmeyi düşünüyorum. Cool Girls yazdım. Çünkü cool yazdım sadece erkekleri şeyler çıkıyordu. Neden bilmiyorum.
Erkeklerin ne özelliği var ben de anlamadım. Bunlar da var. Şöyle bakalım be. Ben pantolon seçmeyelim. Şöyle güzel bir şey istiyorum. Çünkü son kombinimiz. Ya tatlı bir kombin olsun istiyorum. Bir yandan da havalı olsun. Şuna bakalım. Pantolon olsun. Sadece bakacağım. Şöyle şöyle.
Ya dark pants, pants yazalım direkt bence. Orada da havalı şeyler çıkıyor. Pantolon yazdım. Şimdi havalı bir şey bulalım buradan.
Bu güzel bence, havalı.
Sizce evet, bunu alalım. Yüzlerine Face'ten güzel bir yüz bulalım istiyorum.
Daha yeni aldığımız kahverengi yüzü alsak mı?
Tam bu kombine yakışır gibi. Tam bir bakalım bir dakika. O kahverengi yüze bakalım. Neredesin? Kahverengi yüz.
Kahverengi yüz neredesin? Seni arıyoruz burada iki saattir. Ay bulamadık. Neredesin? Gitti mi? İşte burada tamam arkadaşlar. Tamam, bu yüzü alacağız. Tatlı oldu mu? Ben çok beğendim bu arada. Bir tane çanta alayım şuradan.
Siyah bir tane çanta alacağız arkadaşlar. Kombine uyumlu olsun diye. Yok.
Kulaklık alabilirim. Bir tane var.
Nasıl durur?
Kolye durur.
Hem bunu alalım o zaman. Belki takmayanlar olur, takmayanlar takmayabilir arkadaşlar. Zorlu değil sonuçta. Şöyle bir tane beyaz çanta alayım. Şu küçük bir ayrıntı olsun. Bir tane de kolye son.
Son diyorum ve birden farklı bir şey de gelebilir arkadaşlar. Kolye aynı mı olsun yoksa farklı mı olsun? Kelebek nasıl duruyor? Boş şey bu arası güzel oldu ya.
Şapka bakayım. Son birden bakın.
Çünkü son avatarım ve güzel bir şey olsun istiyorum. Nasıl olur? Ay tatlı durdu. Bu olsun. Gözlüklerden de bir şey alalım. Her şeyden bir şey almış gibiyiz. Gözlük olur mu? Olmaz ya. Yukarıda durur. Bakın. Tamam, bu kadar avatarımız olsun o zaman arkadaşlar.
Bu arada bütün avatarlar.
Puanlamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Bay bay.